Yün alırım, bulgur alırım, pirinç alırım.
Haydar.
Her bir şey yani ne lazımdır onu alırım.
Üzüldün mü oğlum sen teyzeye? He? E benim babam. Bakayım bir. Aslan parçası miyav dedi bak teyzenin kedisi. Televizyondan geldi oğlum, televizyondan. Vallahi arkadaşlar.
Akşama bu torunum var, gelir yatar benim yanımda.
Ya, ya, yaz üşütmesi oldum herhalde. Gribal enfeksiyon geçiriyorum.
Ha, gelir yatar sabah gider.
Test de yaptırdık ama e, negatif çıktı çok şükür.
He, torun diyor ki sen hastasın, nene sen ölürsün.
Yine de ağzım burnum birbirine giriyor. Yani Allah esirgesin, bir de Covid'in bunun bir yirmi otuz kat fazlası olduğunu düşündüğüm zaman gerçekten çok sıkıntılı bir durum.
Ben de ama şimdi ben ölmeyeyim.
Ya bir insanın yaşaması mucize ya. Gerçekten öyle. Ya bir yaz gribini atlatırken bile <coughs> cidden çok sıkıntılıyım.
Ben torunları çok severim. Çocuklara ciğerdir severim ama torunları daha severim.
Anneme de kendime de test yaptırdım. Ee, negatif çıktı çok şükür. Ee, ama yine de bu gribal enfeksiyon bizi mahvediyor. Haydar'da bir test edeyim dedim şöyle. Bakayım bir. Koca kafalı oğlum. Bakayım bir. Oy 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 oy. Oh.
Fermanım hepsi şimdi gittiler, bu sene budur gelirler.
Haydar mama yedin mi oğlum sen? He? Pis, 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 pis. Bak bakayım bir.
Öyle gelmişler.
Mama yedin mi?
Her evi iki tane İzmir'de gelmiş, İstanbul'da gelmiş.
He?
Her evin on on bir tane var.
Sana ben mama verdim. Yemedin mi oğlum sen mamanı? He? Bakayım bir.
İki sene sen burada dursun hiç bir tane gelmiyor. Yani değil mi? Belki bu işte, belki bu yoktur, belki bu hastadır.
Kime diyorum lan ben? He? Ben burada saksı mıyım oğlum? Sana konuşmuyor muyum ben?
Herkes alırlar.
He? Sen beni niye adam yerine koymuyorsun lan?
Şefkat yok, merhamet yok.
He? Hayatta en sevmediğim şey lan.
Merhamet yok.
Niye lan sen bana böyle yapıyorsun oğlum? Niye davranıyorsun? Sen böyle bana niye yamuk yapıyorsun lan?
Kimse kimse hiç sormuyor.
He? Benli kulak. <laughs> Gene balkonda ne var ne yok evimizin içine getirmişim bakayım şu pazolara.
Eski çok millet gelirler, giderler, oturur. Akşam akşam bir oda dolu adamlar gelirler.
Şu meşhur göbeğine bakalım bakalım ne varmış şu göbekte. Bayağı bir tüylenmiş karım bugün be Haydar.
Biz ekmek pişirir verir, biz çay verir, biz tava verir. E biz de yaptık.
He? Bakayım bir.
Şimdi de yok tabii.
Bakayım. Oh, göbeği de şişirmişsin, mamaları yemişsin. Oh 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 oh, çok yemişsin mamaları. He? Babişkom. Çok yemişsin mamaları çok.
Her bir şey vardır. Biz gideriz hayvana, hayvan da çoktur bizim ha.
Hı?
Hem inek var hem hayvan var. Biz gideriz kuyuya, bir su götürür.
Şu inek ne hayvan ne teyze?
Böyle <laughs> Getirip aşıyla koyarız.
<laughs> Çok tatlı bir kadın ya. Bayıldım ben buna.
Şimdi öyle değil, şimdi.
Ay, ay.
Şimdi her bir şey bir makine.
Haydar'ım. Tombağım şöyle güzel bir yüzün görsünler oğlum bakayım bir. Geçen demişler Erdal abi uyandırıyorsun Haydar'ı. Arkadaş Haydar nereye uyandırıyor şuna bak ya.
Evet, böyle böyle güzel güller var, böyle böyle bir kokusu çok ışık limon.
Bakayım lan bir. Göbüşüne falan. Oy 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 sev demişler. Göbeği bir sevelim. Vay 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 vay. Allah'ım da.